İbo'nun şeyi daha son, iki, üç, dört. Allah Allah Allah. Bu nasıl soru?
Abla bu taraftan gelsen Yücel abla.
Yücel abla.
Sandalye buradaydı abla.
Bu taraftan düşüyorsun.
Melahat Hanım çatal eksik burada. O taraftan mı geliyor?
Diye düşer fazla kaldıramayız. Dur Gökhan gelsin. Sen şöyle dediğini yap.
Sana garezi var.
Sen bunları niye göstermişsin televizyonda? Ya, yapımını, bunların yapımını niye göstermiyorsun?
Becerikli kim abi bu?
Vallahi güzel bir şeydi. Başkanı kesiyorlar.
Orası bir şey o zaman.
Bugün bildiğiniz gibi yirmi altı Nisan derneğimizin on birinci kuruluş yıl dönümünü hep bir arada olarak kutlamak amacıyla toplanmış bulunuyoruz. Bu güzel günde bir arada olma, olabildi, olabilmemizi sağlayan tüm arkadaşlara ben hepinizi huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Aslında şu anda genel başkanımız da burada olma durumu vardı ancak e, biraz önce yine e, yapmış olduğumuz görüşmede kendisi Elazığ'da Malatya'ya doğru gelmek üzere. Ancak kutlamamız gecikeceğinden biz erken başlamak zorunda kaldık. Bildiğiniz gibi on bir yıl önce on beş arkadaş temel attık Malatya'da, bir e, tohum ektik. Bu tohum şu anda e, doksan yedi yılından itibaren meyve vermeye başladı ve bugün geldiğimiz noktada ise dikmiş olduğumuz o fidanın tohumu fidan olması ve fidandan sonra da meyve vermesi ve meyvelerini toplama zamanıdır. Biz topluyoruz bu meyvelerini. Bu da özellikle e, kurulduğumuz günden itibaren e, çalışmalarda kenetlenerek görev yapan, e, yönetimdeki ve yönetimde olmayan tüm arkadaşlarımızın emeğiyle olmuştur. Ben başta yönetim kurulundaki arkadaşlarımız olmak üzere çalışmalarımızda bizleri yalnız bırakmayan tüm üyelerimizi ve gönüllü hocalarımızı, kamu kurum ve kuruluş müdürlerimizi, yetkililerimizi hepsine teşekkür etmek istiyorum. Ve bu arada da bu güzel günde bildiğiniz gibi dün güzel çalışmaların e, temeli atıldı. Yurt dışından yardımlar geldi. E, ilimizde yüz on yüz yirmi kişilik bir istihdama yönelik bir mesleki beceri kursları başlatılıyor. Ve önümüzde birkaç gün sonra Engelliler Haftası başlıyor. Bu çalışmalarımız bu tempoyla gidecek olduğu takdirde e, artık Türkiye Sakatlar Derneği Malatya Şubesi'ni kimse durduramaz diyoruz. Bu nedenle ben kuruluş yıl dönümümüzü tekrar kutluyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bizim dedem konuşuyor, alkışlasana.
Tamam, tamam.
Bak dedem pasta kesiyor, bak pasta kesiyor.
Tamam.
Ben de.
Hocam hepsini ben yiyeceğim ben.
Evet. Önce kameramanıma.
Evet.
Ona da, ona da öyle yarar ki.
Her zaman
<laughs> Vallahi.
Cem, şşt, ayak altında dolaşma.
Bu arada on bir yılın değerlendirmesini üyelerimizde de alalım. on bir yıllık yani gelen arkadaşlar hepsi iyi de olsa, kötü de olsa, olumlu olumsuz da olsa arkadaşlarımız da görüşlerini dile getirmesi güzel olur bence.
Hiç iyi değil.
Gökhan sen nasıl dolanacaksın oraya? Orada senin yerin ya.
Ben giderim.
Arabanı azıcık geriye çek.
Hoş geldin. Merhabalar. Nasılsınız?
Dur anneciğim dur.
Teşekkürler, sağ olun.
Batan abi bozdu.
Tamam ihtiyar. Seni çekmesem de olur.